İyi Parti'ye gideceğiz. Fatih Bey bu iktidara gittiğini görmek ne zaman nasip olacak bilemem. Ümit Özdağ hakkında ne düşünüyorsunuz? Ümit Özdağ bugünlerde biraz sessizliğe büründü. Yani çok fazla şansının olduğunu düşünmüyorum. Ve yerel seçimlerde ama bir oy artışı yaşanır mı yaşanmaz mı Anadolu'da veya büyük şehirlerde çok nötrüm bu konuda. Çok nötrüm bu konuda. Ama mesela Yeniden Refah'la ilgili şöyle bir düşüncem var. Yeniden Refah'ın bazı yerlerde oyunu arttırabileceği, Türkiye genelinde de oyunu arttırabileceğini düşünüyorum. Transferlerine bakıyorsunuz. Eski AKP'liler yuvaya dönüyor, milli görüşe dönüyor. 400 bin üyeye gelmiş. 400 bin üyeye gelmiş. En kısa zamanda diyor 500 bin üyeye de çıkacağız. Bugün, yarın Fatih Erbakan'ın açıklamaları var. Ve oyunu merak ettiğim partilerden bir tanesi. DEM mesela yine kadro değişikliği oldu orada, isim değişikliği oldu. Daha bir mücadeleci bir ekip var. Daha böyle masaya yumruğunu koyan, daha böyle omurgalı gittiğini gördüğüm bir DEM var. Seversin sevmezsin düşünce yapısını ama böyle bir DEM var. En azından kendisini Türkiye siyasetinde gücüyle, elindeki az veya çok gücüyle kabul ettirmeye çalışan bir DEM'den bahsediyoruz. Oyunu merak ediyorum. Tabii en çok merak ettiğim Cumhuriyet Halk Partisi, yeni kadro, yeni isim ama lider olamamış bir genel başkan. Çok tartışılan isimler, çok tartışılan yerlerde çok tartışılan isimler geldi. Oyunu ne alacak, nasıl bir oy alacak onu bilemiyorum. Ve merak ediyorum 1 Nisan'da Cumhuriyet Halk Partisi'nin nasıl bir gerçeklikle karşı karşıya kalacağını, Ankara'da ne yaşayacağını, İstanbul'da ne yaşayabileceğini, Adana'da, Mersin'de neler görebileceğini, bunların hepsini gerçekten merak ediyorum. Ve İyi Parti, bu arada merak ettiğim partilerden bir tanesi. Doğan demiş ki Başak Demirtaş'ın demiş aday olması İmamoğlu'nun kaybetmesine neden olur mu? Olabilir. Neticede Ahmet bir bakar mısın? İyi Parti'nin 2014 seçimlerin, yok özür dilerim, Mayıs seçimlerinde, bu geçtiğimiz Mayıs seçimlerinde İstanbul'daki oyu nedir şeyin? İyi Parti değil. Demin Yeşil Sol Parti olarak girdi ya. Yeşil %8 mi? 8,13. Şey değil mi? Bu İstanbul değil mi? Tamam. Yeşil Sol Parti'nin %8,13'lük bir oyu var. Yani şimdiki ismiyle Demin. Az bir oy değil. Çok büyük bir oy. Netice belirleyecek bir oy. İyi Parti'de 8,22. İyi Parti'nin de 8,22. Şimdi YRP'nin de ne kadar İstanbul'da? %3 mü?
İstanbul'da göremiyor muyuz YRP'yi? 14 Mayıs'ta. Hadi bir zahmet. Ha, okey. İlk altı parti içerisinde yok. Yani burada önemli bir oy potansiyeline sahip. Hele ki siz Başak Demirtaş ismini çıkartacak olursanız soyadı kuvvetli bir isim. Demirtaş. Selahattin Demirtaş. Yani burada İstanbul'da tabii ki çok oy alacağını düşünüyorum Başak Demirtaş'ı aday gösterecek olurlarsa. Ama ben Başak Demirtaş'ı göstereceklerini düşünmüyorum çok fazla. Ben bir anlaşma zemininin olabileceğini düşünenlerdenim. Cumhuriyet Halk Partisi ile son dakikaya kadar. Son okuduklarımda böyle bir anlaşmanın kaybolduğu filan söyleniyor. Yani böyle bir anlaşmanın anlaşmaya varılamadığı söyleniyor okuduğum son haberlerde. Ama ben olabileceği düşüncesindeyim. Daha böyle ikinci kanallardan görüşülüyor diye düşünüyorum. Bir kez daha lider ziyaretin olabileceğini veya liderler ziyaretin olabileceğini düşündüm. Orada da biliyorsunuz şey var, eş başkanlık var. Yani böyle olacağını düşünüyorum ama tabii bilinmez. Yani normalde aslında böyle bölük pörçüklük olmaması gerekiyor muhalefette. Çünkü bakın zaten merkezi hükümet bunlar. Yani ülkeyi yöneten bu. Okey, tamam. Peki %3 civarında bildiğim kadarıyla ama bunda daha fazla. 2.90 Türkiye'de 2.90. İstanbul'da çok daha fazla olacağını takdir edersiniz siz de. Şimdi burada muhalefet bölük pörçük ve kendi adaylarıyla giriyor. Şimdi aslında bir de ülkeyi yöneten bu işte dediğimiz muhafazakar milliyetçi, yani muhafazakar faşist diyebileceğimiz bir şeyle, kafayla yönetiliyoruz şu anda. Böyle bir kafayla yönetiliyoruz. Demokrat olmayan bir kafayla yönetiliyoruz. Kendi isteklerinin dışında başka isteği kabul etmeyen gerek Erdoğan gerek Devlet Bahçeli'nin kafa yapısı bu. Bu şekilde bir iktidar var. Yani muhafazakar milliyetçi dediğimiz bir iktidar. Şimdi düşünsenize Ankara'yı, İzmir'i, Adana'yı, Mersin'i, diğer işte bu ellerinde olmayan yerleri tekrar alacak olurlarsa. Yani insanlar bence bunun da kararını verecekler. Yani tamam ben evet Başak Hanım'ı çok seviyorum veya işte Buğra Kavuncu'yu çok seviyorum İstanbul'da ama bir de böyle bir gerçek var. Ama ben bunların da yönetmesini İstanbul'da istemiyorum. Murat Kurum'un yönetmesi demek Erdoğan'ın yönetmesi. Yani muhafazakar faşist zihniyetin veya muhafazakar milliyetçi zihniyetin yönetmesi demek. Ve ben bu yönetimi istemiyorum. Belki öyle bir inisiyatif alıp evet ne yapacak? Yapacak bir şeyimiz yok. Ben Başak Hanım'a da vermem, Buğra'ya da vermem. İşte ne bileyim Zafer Partisi'nin adayına da vermem. Memleket Partisi'nin adayına da vermem. Ben giderim arkadaş en azından iktidarın karşısında en güçlü aday kim? Ankara'da Mansur Yavaş. İşte ne bileyim Mersin'de Vahap Seçer. İzmir'de işte Neydi beyefendi? Karşıyaka Belediye Başkanı veya İstanbul'da Ekrem İmamoğlu böyle bir inisiyatif olarak alarak sandığa gidebilir. Yani bu İmamoğlu'nun dediği gibi toplumsal bir zeminde mutabakat anlamına geliyor. Olma ihtimali var mı? Var. Ne kadar kuvvetli diye soracak olursanız seçmenin veya yurttaşın ruh haliyle alakalı. Ne kadar bıktı, ne kadar usandı, ne kadar onu getirmek isteyip istemediğiyle alakalı. Daha doğrusu getirmek istediği demeyeyim de ne kadar iktidarı şehirlere ne kadar getirmek istemediğiyle alakalı bir durum. Bunu tabii ki 31 Mart'ta hep birlikte göreceğiz. 1 Nisan sabahı da gerçekliği anlamış olacağız. Bir de tabii büyük şehirlerde Ankara, İstanbul, İzmir, Adana, Mersin, Diyarbakır, yani hayatın nüfusun çoğunluğunun yaşadığı büyük büyük şehirlerde insanların yaşadığı ekonomik zorluklar. İnsanların yaşadığı ekonomik zorluklar da belki iktidarın gerilemesine yol açabilir. Yani tak tak, tokat, yani ders anlamında söylüyorum bunu. Böyle bir durumla da karşılaşabilir. Yani anamızı mahvettin, halimiz bu, bizi öldürdün, küfeyi doldurdun sırtımıza. Bak mazot olmuş 42-43 lira, benzine geliyor bu kadar, şu şu kadar, bu bu kadar. Et alamıyoruz, protein alamıyoruz, sebze meyve alamıyoruz, ev kirasını karşılayamıyoruz, aidatı karşılayamıyoruz, insanlar okuyamıyor. Devlet hastanelerinde randevular 3 ay, 5 ay, 2025'e kadar patoloji servislerinde şeyler veriliyor, para yetmiyor, yoksulluk var, yoksulluk var, enflasyon var, her şey var. Ben sana orada ders veremedim ama burada ders verebilirim diyebilir. Böyle de bir anlayışla da. İşte benim düşüncem bu ama Başak Demirtaş'ın da tabii İstanbul'dan aday gösterilme hakkı sonuna kadar var. Ona da katılıyorum. Geldik İYİ Parti'ye şöyle bir bakalım. İYİ Parti'de Meral Akşener evet rotayı tek başımıza çizeceğiz dedi. Ama o kadar enteresan bir kadın ki kendimi düşünüyor. Yoksa etrafındakiler mi ona bu şekilde davran diyor bilmem mümkün değil. Ama artık muhalefete de muhalefet ediyor maalesef. Özellikle de Cumhuriyet Halk Partisi'ne. İşte dün mesela iktidar partisini eleştiriyormuş gibi görünüyor. AKP'yi, Erdoğan'ı eleştiriyormuş gibi görünüyor. Bahçeli'ye çok bir şey söyleyemiyor veya söylemiyor. Yani şu anda gördüğüm kadarıyla o tabandaki milliyetçi oyları almaya çalışıyor. Ama dün Sözcü'de söyledim, bugün de söyleyeyim. Yani bir şeyin aslı varsa, Milliyetçi Hareket Partisi neden gitsin ki İYİ Parti'ye, yörüngesi belli olmayan İYİ Parti'ye versin? Yani bundan 6 ay, 8 ay öncesine kadar bambaşka bir İYİ Parti vardı. İşte şu iyi bir Meral Hanım görünüyordu. Öyleydi böyleydi. Masadan kalktı etti ama tekrar masaya geldi. Kalkmasaydı zaten daha da kötüydü. Ve işte böyle bir durum içerisinde şimdi rota değiştirmiş, söylem değiştirmiş bir Meral Hanım'ı görüyoruz. Dün baktım gene işte bizi engellediler, iftiralar, yalanlar, lişler, tehditler, hançerlendik, o olduk, bu olduk. Bir de son bir cümlesi var. Bizi dedi saray değil saraçhane engelliyor.
Bizi dedi saray değil Saraçhane engelliyor. Yani pankartlarını söküyormuş İmamoğlu ve ekibi. Yapıyorlarsa ayıp zaten böyle bir şey. Yani kendi eleştirdikleri şey tamam. Yani İmamoğlu ve ekibi kendi eleştirdikleri veya muhalefetin eleştirdiği şeyi yapıyorlarsa ayıbı büyüyor. Ama İmamoğlu'na da dün bu soru soruldu. Vallahi biz böyle bir şey yapmıyoruz. Ve dedi bunları bu eleştiri olarak bana gönderdiği, bana yaptığı zaman dedi bu bana gül olarak geri döner dedi. Yani bunu tabii bilmek mümkün değil. Yani ne ben burada Meral Hanım'ın avukatlığını yaparım ne de İmamoğlu'nun ne de Mansur Yavaş'ın ne de İzmir'dekilerin veya başka yerdekilerin yapmam. Yani siyasi rakip bunlar neticede. Yapmıyorum der, yapıyor da olabilir. Yani ama gördüğüm kadarıyla Cumhuriyet Halk Partisi muhalefete muhalefet etmiyor. Muhalefete muhalefet etmiyor. Yani diğer altılı masaya'nın üyelerine veya işte geçmişte birlikte mücadele ettiği başka kafadaki partilerin liderlerine mümkün olduğunca mesafeli veya mümkün olduğunca kırmadan götürmeye çalışıyor bu 2 aylık süre. Bu da bir siyaset tabii ki. Ve doğrusu da bu. Burada amaç nedir diyecek olursanız, yani ağzını bozmasının, Meral Hanım'ın yörüngesinin, işte tamam tek gidebilirsin, müstakil gidebilirsin ama neden muhalefeti kötüleyerek gidiyorsun özellikle? Bu evet AK Parti ile yapılmış gizli bir ortaklık olabilir. Bakın olabilir. Tıpkı demin AK Parti ile yapacağı gizli ortaklık gibi. Bunu bilemem. Ama bunu dillendirebilirim. Olasılıklardan bir tanesi. Siyasette çareler tükenmez. Her türlü çare bulunabilir siyasetçiler arasında. Neticede bunlar siyasetçi. Kazan kazan. İşte İyi Parti'de böyle bir gizli anlaşmayla anlaşmış olabilir. İkinci, üçüncü kanaldan efendime söyleyeyim işte İstanbul'u kaybettirin, Ankara'yı kaybettirin filan gibilerinden biz de sizin önünüzü açalım. Belki bir sonraki seçimlerde sizinle de işbirliği yapabiliriz. Erdoğan tarafından gitmiş olabilir. Belki Erdoğan artık Devlet Bahçeli'den bıkmıştır. Devlet Bahçeli'den bıktığı için belki sadece bir beyin fırtınası. Bir istepne olarak yanında İyi Parti'yi düşünebilir. Onu yanına almayı isteyebilir veya o Cumhur'un içerisine katmak isteyebilir. Ya MHP Hüdapar'ı kabul ettikten sonra İyi Parti'yi mi kabul etmeyecek yani? Böyle bir şey var mı? Olamaz. Yani böyle bir dengeler zinciri var veya böyle bir dengeleme gibi bir şey var. Tabii bunu bilemeyiz. Böyle bir şey olabilir veya gerçekten kızgınlığı vardır CHP'ye, Meral Hanım'ın veya Altılı Masa'nın diğer üyelerine. Belki gerçekten o duygularını dışa vuruyordur. Ama burada aslında kendine zarar veriyor. Bir, kendine zarar veriyor. Bunun ben bir Meral Akşener projesi olduğunu düşünmüyorum. Bunun ben bir Oktay Vural, Musavvat Dervişoğlu ve Trabzon vekili beyefendi kimdi Ahmetciğim? Trabzonlu partinin önemli isimlerinden bir tanesi. Bu üçlünün aslında ben şey yaptığını düşünüyorum. Bu projeyi geliştirdiğini, bu söylemi geliştirdiğini düşünüyorum. Peki bu söylem Meral Hanım'a yarar getirir mi? Hayır. Meral Hanım'ın zaten büyük bir ihtimalle biz seçim sonrasında gideceğini göreceğiz. Siyasetten emekli olacağını göreceğiz. Partinin başına gelmek isteyen çok insan var. Mesela Oktay Vural'ın ben gelmek istediğini düşünüyorum. Musavvat Dervişoğlu'nun değil belki ama Oktay Vural'ın bu partinin başına gelmek istediğini en azından düşünüyorum. Belki Koray Aydın, evet Koray Aydın diyordum, evet. Koray Aydın'ın da bir liderlik düşüncesi olabilir. Ama bakın burada aslında kendine zarar veren bir İYİ Parti'den, çünkü gövdeyi kaybediyorsunuz beyler. Meral Hanım, gövde sizin seküler yapıda. Gövde sizin eski benim dedemin kafasında olan insanlar, rahmetli dedemin Demokrat Partiliydi. Demokrat Parti'den sonra işte rahmetli annemin dedesi, annemin babası hiçbir zaman sola oy vermedi. Ve daha sonra işte Süleyman Demirelci oldu ve herhalde en sonunda da verdiği oylar öyleydi. 90'lı yıllarda da vefat etti gitti zaten. Allah rahmet eylesin. İyi adamdı ama manifaturacıydı. Nazilli'de Nazilli'nin en iyi manifaturacılarından bir tanesiydi. Allah rahmet eylesin. Anneannem de çok iyi insan. Anneannem solcuydu. <laughs> Anneannem CHP'ciydi. Bak böyleydi anneannem gerçekten. Hayatta da ben derdim, hatırlıyorum. Anneanne hiç sağa verdim mi de hiç vermedim derdim. Dedene ama derdim sağa verdim derdim dedi. Ben dedi altı okçuyum derdim. Yani böyle bir aileydi bizim sülale. Enteresandı. Şimdi burada tabii Meral Akşener gövdeyi kaybediyor. İstanbul'da az önce Ahmet söyledi size 8.22'lik bir İYİ Parti oyu varmış. Çok güzel. Peki 8.22'lik soru şu: 8.22'lik oy oranı İYİ Parti'nin yüzde kaçı milliyetçi kökenli, yüzde kaçı muhafazakar, yüzde kaçı seküler yapıda? Bir de ona bakmak gerekiyor. Bir de ona bakmak gerekiyor. Yani bunu da net bir şekilde zaten biz göreceğiz. Yine 31 Mart'ta göreceğiz. Aslında kendilerine kötülük yapıyorlar şu anda. Ama belki haksız da çıkmış olabilirim. Yani benim bu yapmış olduğum bu analiz yanlış da olabilir. Kendimi de değerlendireceğim tabii ki. 31 Mart veya 1 Nisan günü tespitlerim ne kadar doğru, ne kadar yanlış, onları da gerçekten yeniden Refah bir yani olabilir, doğru. Belki CHP'den intikam almak için değil mi?
Tabii. Belki İstanbul'da CHP'den intikam almak için bir takım İYİ Parti seçmeni Murat Kurum'a da verebilir. Veya şöyle de olabilir. Ne bileyim kendi adayına vermez. İmamoğlu kazansın diye seküler yapıdaki insanlar gider İmamoğlu'na. Her şey olabilir. Burada İYİ Parti'nin oyu ne olacak? Bak tespitleri yapıyoruz şu anda. Göreceğiz 1 Nisan'da. Yeniden Refah onu göreceğiz. CHP ne olacak onu göreceğiz. Ama az bir süre kaldı. 60 günümüz kaldı. 60 gün sonra hatta bugün 59. gün. 59 gün sonra sandığa gidiyoruz. Gidiyoruz. Ben gidiyorum. Siz de gidin.